Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe, Cumayı bağlayan gecedeyiz arkadaşlar. Şimdiden hayırlı, nurlu cumalar dilerim. Cumamız mübarek olsun. Aynı zamanda yeni bir yıla gireceğiz. Son saatlerini yaşıyoruz. Bu geçtiğimiz yılın 2020'yi uğurlayıp 2021'e gireceğiz arkadaşlar. Hayırla, bereketle, sağlıkla gelsin inşallah. Hanelerinizden sağlık, bereket, huzur eksik olmasın inşallah. Rabbim bu hastalığa bir şifa, bir deva bulsun. İnşallah başımızdan alsın bu hastalığı da. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Yeni yıl güzellikleriyle gelsin hepimize inşallah arkadaşlar. Hani bir batıl inanç vardır ya, yeni yılı bitirip, pardon, eski <laughs> yılı bitirip yeni yıla girerken ne yaparsan yıl boyu onu yaparmışsınız. Ben de yıl boyu inşallah Rabbim nasip eder, kısmet ederse sizinle olmak adına geldim karşınıza. Yine el işiyle, yine tığla, yine iple bitiriyoruz yeni yılı. Eski yılı, yeni yıla da öyle gireceğiz arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe, dualarda buluşalım. İnşallah ben videomu tamamladıktan sonra her perşembe olduğu gibi kitabımı açıp okuyacağım. Dualarımı edeceğim. Sizlerin de dualarına nail olmak dileğiyle inşallah arkadaşlar. Birbirimize dualarda buluşalım. En güzeli duaya katmakmış. İnşallah sizler de birbirimize dua ederek katarsınız arkadaşlar. Şimdi bir model yapacağız. Bu model aslında tasarım diyelim arkadaşlar. Belki farklı şeyleri vardır. Evet. Her zaman olduğu gibi dolaşmış burada benim iplerim, ipcağızlarım. Şu an saatler tam 19. İnşallah editini yetiştirebilirsem, biraz internette sıkıntı yaşıyoruz. Hemen hemen de genel olarak sıkıntı yaşıyor insanlar var şikayet eden. Bakın çok güzel, kolay da bir model oldu. Bu modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi. Ben buradaki ilmek boyutunda 1 kiloluk tereyağı kutusunun kulpunu kullandım arkadaşlar. Bu 1 kiloluk tereyağı kutusunun kulpu. Ama sizler 5 numara 6 numara şişte kullanabilirsiniz. Dondurma çubuğu da yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin ilk önce arasını vererek başlıyorum. İnşallah her biriniz iyidir arkadaşlar. Hiçbirinizde hanesinde, bedeninde, sağlığında sorun yoktur.
Şimdi ipimi tığ battısına sabitledim. Başlayalım. Haydi bakalım. Bu benim örnek yazmam. Her köşesinden bir örnek <laughs> gözüküyor şu an. İpimi tığ battısına sabitleyip 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya pardon 3 zincir çekiyorum. Hemen aşağıdaki tığ battıya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Çok zarif ama. Hiç böyle kaba değil. O kadar zarif ki model. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir çekip yandakine girdim, kapattım. Gördüğünüz gibi. Bir kez daha yapıyorum. 3 zincir çekip başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakine girip sabitledim. Bu şekilde aramızı veriyoruz. Aramızı verdikten sonra arkadaşlar 4 tane tığ battısı yapıyorum. Yani 1, 2, 3 zincir. Yandakine kapat, bu 1. 3 adet zincir yandakine kapat 2. 3 adet zincir yandakine kapat 3. 3 adet zincir yandakine kapat 4. 4 adet tığ battısı yaptım. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Dönüş yapıyorum tersine. 6 adet zincirimi birinci değil ikinci tığ battıya girip kapatıyorum. Tekrar dönüş yaptım. Yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. Bir de zincir çektim. İlmeği genişlettim ve taktım. Bu bir. Yuva içerisine girdim, ipin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çekip genişletip taktım 2. Yuva içerisine girdim, ipin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim, taktım 3. Yuva içerisine girdim, ipin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım 4. Yuva içerisine girdim, ipin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım 5. 6, 7, 8. Yine de sayalım. 2, 4, 6 ve 8. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp bir adet zincir çekiyorum. Dibindeki tığ battıya girip kapatıyorum. Şimdi burada iki tığ battısı bırakmıştık bu arada. Bakın 4 yaptık. İkisini yuvada kullandık. İkisi bu arada kaldı. Şimdi bu araya da 2 tane tığ batısı yapıyorum. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 zincir çektim. Devamındakine kapattım. 2 tane yaptım. Şimdi yine vereceğim arayı yapıyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir çektim. Bu ara noktasından girip kapattım. 3 adet zincir çekip yandakine girip sabitledim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. 3 zincir çekip yandakine girip sabitledim. 3 zincir başına bir al, yandakine girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 5 zincir çektim, aradan girip kapattım. 3 zincir çekip yandakine girip sabitledim. Bu şekilde vereceğimiz araya devam ediyoruz. Mesela bu ilk aramda benim bir burada tutturdum. Bu 1, 2, 3, 4, 5 tane yapmışım. Yine 5 tane yaptıktan sonra 4 tığ battısı yapıp 6 zincirle geriye dönüp yuvayı oluşturup bu ilmekleri yapıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Evet arkadaşlar, ilmeklerimizi çıkardık ilmeklerimizi. Şimdi beyaz rengimi alıyorum. Aman Allah'ım, tığ neredesin? İpimi tığıma sabitledim. Tığın ucuna bir kez aldım ipimi. 1, 2. 2 ilmek alıyorum. İçine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İlk trabzanı yaptım. Başına bir aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet trabzan yaptım. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Başına bir alıp tekrar giriyorum aynı iki ilmeğin içine. 1, başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp 2 trabzan daha yapıyorum. Biraz daha yakınlaştıralım. Başına bir aldım. Buradaki iki tane ilmeğimi alıyorum. Bakın hiç araya zincir çekmiyorum. Bunun için yaptıktan sonra iki trabzan sonrası başına bir alıp devamındaki iki ilmeğime giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp tekrar girdim iki ilmeğin içine. İkinci trabzanı yaptım. İkinci trabzanı yapınca 8 tane zincir çekiyorum.
Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıyorum. Direkt buradan 2 ilmek alıyorum yine. İçine giriyorum. 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. 8 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. 2 tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi başına bir alıp direkt son 2 ilmeğime geçiş yapıyorum. Yönleri dönmüşse düzeltelim. 2 trabzan yapıyorum. Bakın bu geçişlerde hiç zincir çekmiyorum. 2 trabzan yaptıktan sonra 8 zincir çekiyorum. Tekrar başına bir alıp aynı yuvaya giriyorum. 2 trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde beyaz kısmını tamamladık. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Bu motifimi de maviyle yapayım, daha güzel belirgin olur. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın, düz yüzünden şunun tepesinden ipimi tutturuyorum. İlk pimpirim tepesinden. Buradan da ilk iki trabzan arasına girip tutturuyorum. Yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 3 oldu trabzanım. 3 zincir çektim. Yuva içerisinde girdim, kapattım. 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 2 oldu. Çekmiş olduğum zinciri de sayıyorum. 3 oldu. Dördüncü trabzan için 3 zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Dördüncü trabzan olarak bakın. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar.
Bu araya giriyorum. Bakın buradaki 4 tane trabzan var ya, 2 buranın 2 buranın. Bu araya giriyorum. Sabitledim. Tekrar bir zincir çekip buradaki yuvanın içine girip kapattım. Şimdi buraya da bu çiçekten yapıyorum. 3 zincir birinci trabzan. Başına bir al gir, önce 1, sonra 2, sonra 2 çek. İkinci, üçüncü. 3 zincir çektim, yuva içerisine girip kapattım dördüncü trabzan olarak. 3 zincir çektim, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü. 3 zincir çektim, girdim, kapattım dördüncü trabzan olarak. 3 zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü. 3 zincir yuva içerisinde kapatıyorum dördüncü trabzan olarak. Bir zincir çektim. Bakın 3 tane çiçeğimizin yaprağı oluşunca bir zincir çekip bunun arasına 2 trabzan. Burada 2 trabzan, burada tam ortasına girip kapatıyorum. Bir zincir çekip bu yuvanın içine sık iğnesiyle girdim. Buradaki yaptığım işlemleri bu yuvada ve bu yuvada da yapıp dönüyorum. Son yuvamın 3 yapraklı çiçeğini de yaptım. Yine 3 zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. Bu iki trabzan arasına girip bir sık iğnesi yaptım. Bunu da burada batıyorum. Buradan tutturuyoruz arkadaşlar. Bir adet de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Kamera karşısında anlatırken biraz geniş yapıyorum sanırım arkadaşlar. Anlatırken biraz diğerine göre büyük düşebiliyor benim motiflerim. Çünkü rahat yapamıyorsunuz anlatırken, o yüzden. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.